Herkese merhaba. Bugün Netflix'te hemen hemen herkes tarafından takip edilen La Casa de Papel adlı dizi üzerinde biraz konuşacağım. Hatta o dizi üzerinde değil de dizi içindeki Profesör adlı, El Profesör adlı karakter üzerine biraz konuşacağım. Karakter analizi yapmaya çalışacağım. Şimdi dizi aslına bakarsanız bir grup soyguncunun darphane soygunu ve İspanya Merkez Bankası soygunu yapmasını konu ediyor. Sürükleyici ve izleten bir dizi. Burada Profesör adlı Sergio Marquina ilk sezondaki darphane soygunu ve İspanya Merkez Bankası soygununun beyni son derece zeki, mükemmeliyetçi bir insan. Her şeyi en ince ayrıntılarına kadar kontrolü altına almaya çalışan bir adam profesör. E, mükemmeliyetçi deyince, yani mükemmeliyetçi demek aslında öyle adı gibi güzel bir özellik değil. Mükemmeliyetçi bir insanım deyip övünülmez. Mükemmeliyetçilik bayağı obsesif kompulsif bir hastalık. Yani ben bunu merak ettim. Baktım çünkü mükemmeli olması her şeyin çok mümkün olmuyor bazen. Ve bu insanı buhrana, sıkıntıya sokabiliyor. Yani obsesif kompulsif kişilik bozukluğu bu. Mükemmeliyetçiyim diyen adam aslında kendisinde bir kişilik bozukluğu olduğunu itiraf etmiş oluyor. Çünkü en ufak bir hatayı kabul etmiyor. Ve ulaşılan hedef ne kadar başarılı olursa olsun orada da bir hata buluyor. Ama diyor şurasını da şöyle yapmasam iyiydi diyor. Yani biz insanız, hata yapan bir varlık olduğunu unutan bir ruh hali. Bu ruh hali iyi bir şey değil. Bunu önce söyleyeyim. Şimdi bu adamda da bu var. Mesela dikkat et, dizide çok güzel bir örneğini veriyor mükemmeliyetçinin aslında. Planladığı bir şey, en ufak bir şey tam yolunda ya da istediği gibi gitmediği zaman böyle adam bir bunalıyor, geriliyor, dışarı çıkıyor, bir nefes alıyor, bir yani ne yapacağını bilemiyor, gözleri doluyor. Gördüğünüz gibi normal bir şey değil. Zekası ve titizliği dışında böyle müzakere yeteneği, polisle iletişimi, işte silahlar, soygun, hırsızlık, her konuda bilgisi var. Yani profesörün bilmediği bir şey yok. Ama mesela profesörün geçmişine bakıyorsun. Yani geçmişinde de aslında hani öyle bir nerede eğitim aldın, nerede bunları öğrendin, nerede bunun, tamam zeki bir adam kabul ediyoruz, işte mükemmeliyetçi peki, ama hani bu kadar biraz da bilgi. Mesela geriye gittiği dönemlerde mesela kendini iki sene, üç sene bir kütüphaneye kapatmış olsun ya da işte bu konularda bilgi sahibi olacak bir ortam oluşmuş olsun. Hiç de öyle değil yani. Ama gördüğümüz gibi adam her şeyi biliyor. Ya bu tabii ki etkiliyor ama ulan nerede öğrendin E, diyesi geliyor insanın. İşte olağanüstü bir bilgiye sahip olmakla beraber liderlik vasfı da var. Evet, liderlik vasfı biraz da kişinin doğuştan bir yetenek. Yani liderlik herkes yapamıyor. Ama burada e, gerçekten hani çok ciddi bir liderlik vasfının olduğunu görüyoruz. Yani bunu da hissettiriyor bize oyunculuğuyla da. Bütün hırsızları bir araya topluyor ve bu hırsızları yönetebiliyor. Bütün hırsızlar ona biat edebiliyor.
Bunu nasıl yaptığıyla alakalı da hani şaşırtıyor bizi. Gerçekten bu kadar adamı nasıl yönetiyorsun? İnsan ilişkilerindeki başarısı, işte insanlar arasındaki psikolojik dengeyi kurması, gerçekten bir süper kahraman, bir süpermen gibi her şeyi çözebiliyor, her şeyi yapabiliyor. Ben bunu eleştirdiğim için söylemiyorum. İlgimi çekti ve gerçekten bir süper kahraman seyrediyorum. Yani bur- burada bir süper profesör olmasa hiçbir şey olmaz. Bu kadar gerginliğin, bu kadar sıkıntının, stresin içinde ki adamın sakinliği. Gerçekten çok sakin, sesini hiçbir zaman yükseltmiyor. E bu özelliğiyle de takdir topluyor. Başarının kaynağı sakinlik aslında. Yani fevrilik her zaman işe yaramıyor. Ya profesör öyle bir profesör ki yani tam adı üstünde profesör. Sadece zekasını geliştirmekle değil, aynı zamanda mesela şeyi görüyoruz mesela fiziki olarak da kendini sürekli boks falan yapıyor, geliştirmeye çalışıyor. Profesör İnsanlık tarihinin en büyük soygunlarını yap, soygunlarından birini yapıyor. Belki de en büyük soygununu yapıyor. Acayip bir planla. Hani tabii ki işin iç boyutu tartışılır yani nasıl giriyorsunuz oraya? Bu kadar kolay mı? Yani bu dizi sonuçta yani. İşte girecek ki o dizi olacak. Yani nasıl giriyor canım? <laughs> Böyle eleştirenler var. Girilir mi oraya? Nasıl? Abi girmeseydi zaten dizi olmaz. E girsin tabii yani girecek tabii ki ki biz izle dizi yani bu. Tabii ki girilmez yani herkes biliyor bunu. Ya böyle dizide de son derece yüzde yüz gerçeklik arayan insanları da anlamış değilim yani. Ne, ne bekliyorsunuz? Nasıl giremesin? Ya ilk bölümde giremesinler. Peki bitti bir bölüm. Yani böyle bir Böyle bir şey var. Sanki adamlar şey iddia ediyorlar yani böyle bir soygun yapılabilir. Öyle bir şey yok. Tabii ki yapılamayacağını herkes biliyor ama olacak bunlar yani. İşte ne o kadar silah atılıyor kimse ölmüyor. Abi ölsün mü yani? Ölürse bir dizi bitiyor zaten. Yani bu anlamda şey yapmamak lazım. Çok da şey yapmamak lazım. Profesörün en büyük ilkesi hırsızlık yaparken en katı ilkesi kimseye ölmesin, kimseyi öldürmeyeceğiz, ölmeyeceğiz de kan akmayacak. Hırsızın kimseyi öldürmeyelim e, tavrı e, ilgi çekiyor ve onlara hani ısındırıyor. E, kişisel ilişki yok kuralını kendisinin bozması profesörün kişiliğine aykırı ama hani burada şeyi gösteriyorlar anladığım kadarıyla. Yani profesör o kadar titiz, o kadar mükemmeliyetçi, o kadar her şeyi planlıyor, programlıyor, zeki, ahlaklı, kendi içinde ahlaklı ama baktığınız zaman aşk, aşk işte bu. Her şeyin üstesinden geliyor. Aşk deyince bütün kurallar siliniyor gibi bir mesaj aldım. Şimdi profesörü ben şeye çok benzetiyorum. Bilmiyorum siz de öyle mi? Ahmet Kural'a çok benzetiyorum tip olarak. Aslında kendisi birçok insana benziyor. Yani onun gibi dünyada çok insan var. Sakallı, o tipte saçlar ve gözlük olan bir sürü insan var ve ben o insanların hepsini benzetiyorum kendisini. Sokakta da çok var ondan. Ve La Casa de Papel beşinci sezonuyla gelecek. Verilen mesajlar Çavbela, tulum ve maske. Bu üç simge ve profesör diziye benim açımdan damga vurmuş durumda. Mesela yıllar sonra ben bu diziyi bu üç simge ve profesör olarak hatırlayacağım. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Bir sonraki videolarımda kitaplardan, filmlerden, dizilerden paylaşmaya düşünüyorum bunları. Profesör karakteri ilgimi çekti ama profesörün birazcık daha background'una, geçmişine, bilgi, o kadar bilgiyi nasıl edindiğine dair bize biraz bilgi verirlerse çok daha anlamlı olacak diye düşünüyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.